Ben sabahla erkenden kalktım. Seyirden yaylaya gideceğim. Bacanağın bir kozalak bekmezi işi varmış herhalde. Gidelim iyice bir kozalak bekmezi yapalım bacanağla bakan ne hal yapabileceğiz. Düştük yollara, sonumuz hayrola. Belen'e çıktık. Yolculuğu yarladık. Nereden geldik? Nereden geldiğimizi unutmuyoruz. Ay. Ay kolay gelsin. Vay vay. Oo. Bacanak yaylaya geldiğime değdi. Kahvaltı hazırlanıyor.
Ayarlı, ayarlı değil.
Bu kazan da herhalde bizim kozalak bekmezi kazanımız. He? Bugünkü videomda size kozalak bekmezi nasıl yapılır, nasıl yapılamaz onu anlatacağım. İşte bu kozalak pekmezi. Kozalak pekmezi kaynıyor. Bacanak ne zamandan beri kaynıyor bu?
Yaklaşık şu an kaç saat oldu?
Nereye yaklaşık?
18 saat oldu.
18 saat kaynıyor.
36 saate ulaşacak.
36 saat. 36 saat biz bitmişiktir lo.
Eyvallah.
Eyvallah. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gel. Kozalak pekmezinin nasıl yapıldığını anlatıyorum şimdi. Suyu attım. Doldurdun kazana. Altını yaktın. Kozalakları atıyorsun. 36 saat boyunca demlenmek, böyle yanmak zorunda. Artı en az 3 kişi, en fazla 5 kişi olmak şartıyla kazanın etrafına dolanıyorsunuz. Hepiniz el ele tutuşuyorsunuz. Kozalak pekmezi ol ol ol, kozalak pekmezi ol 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 diyorsunuz. 36 saat sonra <laughs> kozalak pekmezi oluyor arkadaşlar. Bu önemli detay. Bunu kimse bilmez ha. Vay benim bacanağım. Vay.
Tavşan kanı çay yapmışım sana. Bu topraklarda çayı benden iyi yapan yoktur.
Bacanak bunun şeyi de <laughs> döndüremeçli yok ha kafasında.
Dur ama dur düşüreceksin bir dakika dur. Döndüremezliği yandı kardeş.
Lan.
Bildiğin yandı. Allah elimde yanıyor.
Anam.
Bak bu çayı katarken çok önemli. Bu iş bulaşacak eline.
Heh.
Sonra bunu ceviz yaprağıyla şöyle çevirdin mi? <laughs> Tamam oldu. Gidelim.
Bacanağım döktürmüşsün ya.
Sabah böyle kaçtım ya.
Vallahi geldiğime değdi. Ben de yolda kuru poğaça simitke verdim.
Ne uğraşın? Al bakalım çocuğum. Ekmek. Şehir ekmeği bu.
Evet, yaylaya gelinir de misafirliğe gidilmez mi, değil mi?
Tabii.
Şimdi komşuları ziyarete gidiyoruz.
Evet, komşuluk çok önemli.
Aynen. Evet, bak bakalım biri var mı?
Tek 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 tek. Komşu! Komşu!
Ha, kimse yok mu?
Nereye gidelim? Ya bahçeye çalışmaya mı gidelim bu?
Tövbe. Misafirliğe geldik, evde kimse yok. Yere bir elle bakan sıcak mı? Uzaklaşmış olabilir mi? Yere elle.
Vallahi bir 15 dakika önce gitmiş herhalde.
15 dakika önce. Neyse bekleyelim. Misafirliğe geldik. Misafir geze gidik. Evet, bacanak. Şimdi bacanağla video çekeceğiz. Bakalım Allah sonumuzu hayrede. Neler olacak, neler bitecek bu derenin içinde, ne maceralar yatacak göreceğiz. Evet. Bacanak sontaj gibi suyu bulmaya çalışıyor şu an. Suyu buldun bacanak.
Buldum bacanak.
Ayağınla eşeleye eşeleye suyu çıkardın. Maşallah bacanak be. Her yerin çamur. Benim de her yerimi çamur ettin. Evet, bu şifalı çamur.
Şifalısın.
Şifalı su. Sadece bizim yaylada var. Yaylanın nere olduğunu söylemiyoruz ama değil mi bacanak?
Aynen.
Heh. Köpeğin bile su içmedi. Yalakla bacanak çimiyor. Çim mi bacanak? Hadi bakalım. Hoppala. Hoppala. İşte mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar. Makinesi bozulan bir bacanak çekiyorum. Elinden her iş geliyor ya. Maşallah maşallah. Allah özene bözene yaratmış ya. Tokucağı da getir.
Tokurcağı getir.
Tokucağı getir, tokalasın.
Ortak makine mi bozuk yoksa avrat korkusu mu?
Vallahi bilmiyorum. Ben bir şey demem. Anlayan anladı.
Kızım. Anam bizi öldürür.
Tursili getir, tursili.
Tursili getir.
Mintak varsa mintak getir.
Heh, benim karı bunları görecek benim ayar var.
<laughs> Bugün çok gezdin dedi bacanak. Akşam burada yatacağız dedi. Hava ayaz dedi. Sen çırayı yar dedi. Mecbur bugün çıra işi bize düştü. Çırayı eşşoğlu beş kulak yarasana yaracağım Allah izin verirse. Vermiyor. <laughs> Kozalak pekmezimizin ikinci kaynatma aşamasına geçtik.
Yaklaşık şu an 28 saat oldu.
28 saat oldu.
36 saate tam denk gelecek.
36 saat. O zaman bir kişi daha bul. Kozalak ol, kozalak ol, kozalak ol diyeceğiz hadi. Bak benim bacanağım be.
Of of. Böğün ödülümüzü alıyoruz herhalde ha.
Yağlı antrikot. Kim arıyor?
Kesinlikle.
Alo. Antrikot burada. Antrikot da geliyor. Efendim?
Geliyor mu? Antrikot geliyormuş.
Oğlum davarı güttük geldik bize.
Davar var burada.
Bacanak sen davarı gütmedin. Davarı güdüyoruz. Şu an davar güdüyoruz şu an.
Davarın sahibi mi aradı? <laughs> Dedim sana onu kesmeyelim diye. <laughs>
<laughs> Ya tam da et pişiriyorduk.
1, 2, 3. O tarafa bir tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. Kozalak bekmezimizde son kavanozumuzu kapattık. Gece saat 12. 55 paket. Vatana, millete, hastalara acil şifa olsun. Bitmişiz lo.
Evet, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bak buralara like atın, yorum yapın. <laughs> Dün akşam geri geldik. Kozalak pekmeziyle videoyu son yapalım dedik. Akşam yattık. Sabahla çığırınırlar. <laughs> Evi su basık, yağmur yağık. Mahsus uyur suratına vurdum. Şimdi de ızdırabını bana çektiriyorlar. Anasını satan. Evi bir daha su basmasın diye yalak çıkarıyoruz.
Bacanak bir tuzak kuralım, bak solucan buldum, yaklaş. <laughs> Kara tavuk bozalak alamış bir şey etmez.
Vallahi burada demin gördüm. Bayağı bozalak var daha.
Ama siktir et ya, biz bunu yeriz. Tadı da iyiymiş ha.
Ya çekil de o işi bitirelim hadi. Bu yaylaya gelip de zaten yaz da gelsem, kış da gelsem ceviz çırpmadığımız bir tarih yok. Ona tanı, ona. Bacanak!
He o.
Ne yapan?
Gel gelin.
Anlaşmamız böyle değildi.
Zaten öyle. Şu anda ben ceviz silkiyorum, sen video çekiyorsun. Anlaşma. <laughs> Yani çalışmıyorum.
Dünya boştur lo. Evet arkadaşlar, bir yaylaya çıkalım kozalak pekmezine kısa bir video çekeyim diye çıktım. Pekmez yapaman mı, mangal yakaman mı, evi su basamaz mı, ceviz çırpaman mı, yalak çıkaraman mı, o kadar karışık oldu ki. Bizim videoyu da beyni karışık olan adamlar izlesin. Düzgün adamlar izleyemez <laughs> zaten bu videoyu. Ne diyorsun?
Vallahi doğru diyorum. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Eğer bu video çok beğenip tutulursa sürekli çekeceğiz.
Sürekli karışık video çekeceğiz.
<laughs> Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dumana kaldık. Video burada bitmiştir lo.